Lay lay, o Türkiye. Lay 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 lay. O Türkiye. Merhaba Tombikto Family. Biz geldik Gdansk'a. Buraya Gdansk diyorlarmış. Ben cehalet bebek Gdansk dediğim için e, uçakta bir kızla konuşuyordum. O Gdansk dedi. Ben de çaktırmadan her zaman öyle söylüyormuş gibi Gdansk demeye başladım. Ezgi, o da arkadaşım. Buraya ne için geldiğimizi tahmin edeniniz vardır. Tahmin edenler aşağıda buluşsun. Biz o sırada yarın çekeriz nereye gittiğimizi. Şehri birazdan böyle tepeden göreceğiz. Şehir benim beklediğimden çok güzel bu arada. Ben daha küçük böyle kompakt bir yer bekliyordum. Bayağı kocaman şehir çıktı. Nasılsın Alican, mutlu musun?
İyilik herkese Polonya'dan, Gdansk şehrinden merhaba.
Ne güzel prononse ettin.
Öğrendim.
Arkadaşlar uçakta herkes çok korktu. Bir de yan yana değildik. Yan yana olmak için yirmi euro vermemiz gerekiyordu ve uçak bileti gidiş geliş elli euroydu. Bunu mantıklı bulmadık. Bir ara böyle artık dedik herhalde düşüyoruz galiba. Bir şeyler oluyor.
Kızım ne bir arası? Sallamadığı daha az oldu.
Saat boyunca falan sallandık herhalde.
Evet, ineni.
Benim yanımda çok tatlı bir kız vardı. Bir ara dönüp bana böyle pencereden baktı. Cam kenarındaydım ve dedi ki aşağıda bir şey görüyor musun? Dedim ki hayır.
Sen görmüyorsan ben ne görebilirim hanımefendiciğim. Sonra biraz sohbet ettik. Çok korkmuştu. Sakinleştirdim. <laughs> Neyim ben? Neyin var Alican? Yanakların kıpkırmızı he.
Uyumamak için direndim abi ya. Siz, siz uyudunuz mu?
Yo.
Benim de çok uyuyasım geldi.
Hadi.
Go.
Ay, o Türkiye. Arkadaşlar nasıl kazandık? Sesim yok. Sesim gitti. Ve Hande ile fotoğraf çektirdik ama fotoğrafta bir tek kim güzel arkadaşlar? üç saat voleybol oynayan kadın güzel. Biz böyle, ben gülümsediğim belli olmaz diye korkup böyle gülmüşüm. <laughs> Ağlayacaktım. Gerçekten ağlamak üzereydim.